Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is a
Merhaba arkadaşlar, BORDO TR kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sezon 8 geldi ve gayet kolay bir sezon. Şimdi sıra sıra anlatmaya başlayalım. İlk önce sezon ödüllerine bakmak istiyorum. Premium'da yeni bir tane tilki alabilirsiniz buradan. Eğer premium alacaksanız domuz gelebilir. Bir de bir tane siyah tilkimiz var. Bir de Northern Wolf kurdumuz var. Arkadaşlar, ödüller gayet güzel. Hemen bakıyorum. Burada sandıklar var gördüğünüz üzere. Her sete ayrı, her beceriye ayrı sandıklar yapmışlar. Bu sefer farklı bir olay. Şurada bir tane daha chest'imiz var. Gördüğünüz üzere Dragon Shield falan. Dragon silahları veriyor kısacası. Hemen yine bakıyoruz. Yeni Freja silahlarımız var. Freja's Dagger mesela onlardan birisi. Gayet yeni silahlar, daha öğrenilmesi gereken silahlar. Freja crossbow'umuz var. Hemen buradan devam ediyoruz. Bir tane daha dagger'ımız var. Ve yeni bir tane hammer'ımız var. Rune Hammer. Arkadaşlar, bu 12 saniyeliğine üstünüzdeki rünleri, rün gücünü yok ediyor. Ve 0,5 saniyede stun atıyor size. Yani bu Assassin gibi becerilerin rünleri bayağı oluyor ve 3 vuruşta sizi öldürebiliyorlar. Bunu engellemek için ama biraz stun süresi uzun olmalıydı bence. Yine bakıyoruz. Evet, burada bir tane Freja kalkanlı kılıcımız var. Hemen bakalım. Yani iyi bir özellik, elimize alınca öğreneceğiz. Şimdi buradan pek anlaşılmıyor ama burada bir tane hayvan veriyor. 100 coins'imiz var ve bir tane Freja staff'ımız var. Arkadaşlar, bunu ben aldım. Hemen göstereceğim size. Bir de Freja flask'ımız var. %15 daha çok hasar veriyor. Bir de canımızı arttırıyor galiba. Evet arkadaşlar, böyle gidiyor. Sonuncu silah yine Freja Flask. Ve buradan yeniden sezondan sandıkları açıyoruz.
Arkadaşlar sezon 26 günlük, daha yeni başladı. Arkadaşlar şimdi sezon görevlerini göstermeden önce sezondaki amacımız yeşil, sarı ve kırmızı ormanlardaki veya taşlıklarda heykeller var. Onları 2 level kazmalarımızla kıracağız. Kırmızı orman ve taşlıktakiler 2 level kazma istiyor. Turuncu ve yeşil bölgelerde bir level kazma yetiyor zaten. Şimdi arkadaşlar kırınca bize şöyle şeyler veriyor. Bu arkadaşlar turuncu bölgeden çıkıyor. Bu da kırmızı bölgeden çıkıyor. Heykeli kırınca çıkıyor. Arkadaşlar bunları şimdi bir açalım ilk öncelikle. Mesela açtım bir tane arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mavi eşyalar veriyor veya mor da verdiği oluyor. Arkadaşlar bu Odin Sing, Loki Sing ve Thor Sing'imiz var. Önceki sezondaki gibi iki tane ayrı sezon var. Bir burası, bir de az sonra gideceğimiz bölgedeki oranın da ayrı bir sezonu var. O ayrı sezon için bunlara puan veriyoruz. Önceki sezonda 60 puandı, yine bunda da 60 puan. Her gün 60 puan verebiliyoruz. Odin Sing'ler 20 puan, Loki Sing'ler 7 puan ve Thor Sing'ler de 3 puan. Şimdi hepsini açalım sıra sıra. Hızlıca açayım ki çok beklemeyelim. Tamam, bunları açtık. Hemen açmaya devam edelim. Açmaya devam ediyoruz. Evet. Burada yer kalmadı. Mavileri de burada açalım. Gördüğünüz üzere hepsini açtık. Şöyle bayağı bir şey de toplamış olduk. Şöyle koyalım. 7'den 140 bunları hesaplayacağız. Gördüğünüz üzere açtık. Birkaç mavi eşya verdi. Yeşil silah verdi. Çok iyi vermiyor ama yine de önceki sezona göre çok iyi vermiyor ama yine de iyi. Sonuçta bir şey veriyor. Yani şu iki seti de koyalım şuraya. Şimdi arkadaşlar şuradan 3 tane alalım. Günde 60 puan sonuçta.
Gidelim şimdi arkadaşlar o bölgeye ve orayı anlatmaya devam edelim. Arkadaşlar şimdi klan yerinde yeni bir boss geldi. 16 kişi kesilebilen bir boss. İki ayrı türü var. Bir genç golem, bir tanesi de antik golem. Genç golemden mor eşyalar çıkıyor ama çok bir yani değmiyor çünkü bayağı bir canı var ve öldürmesi de zor açıkçası, kolay değil. Bayağı bir zor. Şimdi antik golemden yine güzel eşyalar çıkıyor. Ama şöyle bir sorun var. Klanınızdaki kişiler bir take all yaparak hepsini çalabilirler. Çünkü öldürdüğün an direkt canavarın üstünde loot. Ve bu da size sıkıntı çıkaracaktır. Şimdi arkadaşlar geldik bu bölgeye. Burada iki tane sezonumuz var. Bu bizim normal sezonun görevleri. Şu an mesela bana bir tane görev vermiş. Şaman ve Sorcerer kes demiş. Kestim. Günlük görevimi yaptım. Burada da diğer sezonumuz olan. Arkadaşlar burada hemen 200 puanda Fragile Crossbow'umuzu veriyor. Burada bir tane silahımız var. Combat staff'ımız. 10 coins de buradan. Arkadaşlar bunu her gün yapmanız lazım ki hayvanınızı alabilirsiniz. Black Armored Lynx bir level. Gayet güzel bir hayvan. Hemen şuradan verelim 60 puanımızı. Arkadaşlar her gün 60 puan verirseniz daha önümüzde kaç günümüz var hemen bakalım. 25 kere daha vereceğiz 60 puan. 25 kere de 60 tane daha verirsek işte onu daha hesaplamak gerekecek. 25 ile 60, 60, 20 desek 1200 eder. 5 ile yeniden 60 çarp 300 eder. 1500. Arkadaşlar bugünden itibaren verirseniz fullleyebilirsiniz. Eğer bugün yani dünkini vermediyseniz yine fullleyebiliyorsunuz. Ama bugünden itibaren aksatmamanız gerek. Aksatırsanız alamayacaksınız hayvanı. Yani ya para vereceksiniz buradan level atlamak için ya da olmayacak.
Şu an ne vermiş bakalım. Alalım bunları. Şimdi sezona bakalım arkadaşlar. Yeni silahımızı gösterelim size eğer verdiyse. Aynen verdi. Şöyle alalım. Bu arada şeyi de aldım. Tilkiyi. Hemen göstereyim. Şurada bir tane tilkimiz var. Ama daha bir seviye olduğu için iş görmez. Hemen gidelim buradan. Arkadaşlar görevler çok basit. 20 tane şu canavardan kes, 20 tane bundan kes falan filan. Yani canavar kesme görevleri her map'te yapabilirsiniz. Önceki sezon gibi zor değil. Yani mist falan toplama vardı o zaman. 10 kadar zor değil. Bu sezon para yatırmadan gayet güzel bir şekilde bu sezonu bitirebilirsiniz. Yani premium da gayet güzel tabi, istiyorsanız alın. Şimdi hemen bu yeni legendary silahları bakalım hemen. Bir elimize alalım. Hemen şuradan bir bakalım. Bir tanesi şurada olması gerekiyordu. Burada mıydı? Burada değil. Yer altına koydum büyük ihtimalle. Hemen oradan bir alalım. Sonra ne işe yaradığını size anlatayım. Oyunun sesini biraz kısalım. Hemen buradan, evet burada. Fragile Staff.
Şimdi arkadaşlar hemen bir göstereyim silahımızı. Gördüğünüz üzere üstümde bir healing, bir canlık gösterdi. Arkadaşlar etrafınızdaki ve kendinizi tabii ki de yemek yediğinizde %30 daha çok arttırıyor yani. %30 daha çok can verecek. Bu silahın görevi bu. Şimdi diğerine bakalım. Bu arada bunu da açalım. Bir tane North Shield. Güzel. Evet, nerede? Freyja's Combat Staff. Evet. Ne diyor burada? %25 daha çok hasar veriyor herhalde. Öyle bir şey. Bakalım nasıl bir şey. Şöyle biraz yavaş vuruyor. Durability'sine bakalım. Yine iyi durability'si. Murat Staff gibi aynı. Biraz yavaş vuruyor. İş görür mü? PvP'de belli olur. Bunları koyalım şimdi buraya. Şimdi arkadaşlar bu kutuları da bir açayım, siz görmüş olun bunlardan ne çıktığını. Şöyle mavileri de hepsini açalım. Tamam. Ha, bu arada bunlar person, yani kimse çalamıyor da. Güzel yapmışlar. Burada açmayalım, yerimiz yok. Burada açalım. Şimdi bir tane açtım. 3 steel ingot, 3 armor, Pathfinder, 3 steel ingot daha. Bu çöp çıktı. Çok iyi çıkmadı. Maple, rune çıktı. Bir tane daha, bir tane daha. Ve bu da bitti. Hemen şunları şuraya koyalım ki devam ediyoruz. 5 çivi, armor, 5 bakır, 5 bakır daha ve bir tane ürün. Bunları da koyalım. Burada bakalım bu neydi? Big Hunter Chest. Bundan bir şey çıkmadı pek. Bu small, tamam aç gitsin, kömür falan. Ne varsa çıksın ortaya. Açtık. Küçük Hunter sandığı.
Bunu da açtık olduk. Malzeme çıkıyor be. Ha, bir de sonuncu bir tane daha varmış. Bu canlıkla ilgili herhalde. 5 healing, yemek, bandaj. Aç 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 aç. Yemek verdi bu da. Şunları hemen bir sandığa dolduralım. Arkadaşlar o golemi kesecekseniz sağlam bir klana ihtiyacınız var. Yani güvendiğiniz kişilerle olacak. Tanımadığınız insanlarla, en azından konuşmadığınız insanlarla gidip golem boss'unu kesmeyin. Çünkü illaki birisi oradan çalacaktır. Hem silahınıza yazık hem de emeğinize yazık. Şimdi arkadaşlar bu şişeleri toplamanın en kolay yolunu size göstereceğim. Yani en kolay bir şekilde toplamak istiyorsanız rahatça bu kırmızı taşı geliyorsunuz. Burada arkadaşlar 4, 5 ya da 6 tane heykelimiz var. Genelde 5. Adam sıklığı girebiliyorlar. Yani dikkat edin ama diğer maplere göre daha az tabii ki de. Burada dikkatli bir şekilde ve hızlıca temizlemeye bakacaksınız. Şöyle gördüğünüz üzere birinci heykelimiz burada. Arkadaşlar bundan canavar çıkabiliyor. 3 tane normal canavar. O yüzden haberiniz olsun. Gördüğünüz üzere bir tane verdi. Şunları keselim hemen. Bariyere basalım. Bununla da uğraşılmaz. Şöyle git bakalım yerine. Arkadaşlar eğer çok canavar varsa sadece sandığı kırın. Heykeli kırın ve canavarları kesmeyin. Bir tanesi orada. Oo bak. Mesela bunun gibi. Yanında çok canavar var. Şimdi sen bunu öldürmeye kalksan sabaha kadar sürecek. Bariyeri basın beyler. Kırın. Yoksa bayağı uzun sürecek. Yani Thrasher'la gayet güzel temizleyebiliyorsunuz. Sen de git bakalım.
Hemen şöyle map'te başka nerede var? Buraya birisi gelmiş gibi. Oradaki Woodgiant skill attı çünkü. Buraya birisi önceden geldiği için kırmış birkaç. Bunu niye kırdık? Git bakalım. Arkadaşlar bu durumlarda hemen sandıkları açın. Gelin bakayım. Şunu da alalım. Arkadaşlar sandıkları açın, map'i yenileyin. Bu arada bot map'miş. Şurada bir bot varmış. Şurada bir iki sandığımız daha var. Arkadaşlar burayı seri bir şekilde sandıkları açıyorsunuz. Tabii ilk önce heykelleri kırın, sonra sandıklara yönelin. Sonra hemen buradan çıkıyorsunuz ve tekrar tekrar girip yapıyorsunuz. Şimdi bir kere daha yapalım. Bir 5 tane çıksın. İyice görmüş olalım. Arkadaşlar daha yeni başladıysanız yeşil map'te kırabilirsiniz. Normal bir level kazmayla. Tabi oradaki şişeden daha az ve daha düşük şansla bu puan ürünleri çıkıyor. O yüzden eğer hızlıca toplamak istiyorsanız gel bakalım sen. 2, 3.
Şu canavarları temizleyelim. Ayı mı cadı mı? Güzel. Hemen kırmaya başlıyoruz. 3. Buradan canavar çıkabilir. 1, 2, 3. Çıktı. Hop. Arkadaşlar yeni gelen bir şey de burada görmüş olduğunuz bir tane bitki. Şunun içinde bir top var arkadaşlar. Onu koruyor. Onu almak için şöyle basayım hemen. Gördüğünüz üzere burada 6 tane round veriyor ve canavarlar geliyor. Wood Giant gibi 4 tane 4 çeşit canavar gelip duruyor. Tam 6 kere arkadaşlar. Her roundda daha güçlüsü geliyor. Ama içinden çıkan şeyi görseniz yani hiç değmiyor. Bir tane mavi eşya veriyor sadece. Mavi bir tane silah veya zırh. Yani o yüzden bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Sadece zarar. Burada bir şey yok. 3. Buradan 4 tane çıktı herhalde. Belki bir tane daha vardır, bir bakalım. Evet, burada bitti. Sandıkları da açtık. Çıkalım. Arkadaşlar buradan sürekli olarak toplayacaksınız, toplayacaksınız. Sonra da zaten arkadaşlar bir de şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Her topladıktan sonra açın. Çünkü eğer adam gelirse rünlerinizi çalamayacak. Gördüğünüz üzere. Yani eğer açmazsanız adamlar çalabiliyorlar. Yani bu şekilde kırmızı taşta sürekli yenileyerek bu şişeleri rahatça kısabilirsiniz. Ve bu sezonu çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. En azından o ikinci sezon puan yerine. Zaten birinci sezonda arkadaşlar full canavar kesme olacak. Canavar, hayvan. Bütün görevler bunun üstüne kurulmuş. O yüzden bu görevlerde hiç sıkıntı çekeceğinizi zannetmiyorum.
Arkadaşlar bir de yeni gelen bir şey daha var. Bildiğiniz üzere sersemletme mayını bastığımız an hemen mayını atıyordu. Herkes PvP'de kullanıyordu böyle. Böyle Thrasher'la hopluyorsun, üstüne mayını atıyorsun bildiğiniz üzere. Şimdi arkadaşlar oyun bir güncelleme yaptı ve bu mayını çok kullandığını görünce tabii bir nerf yaptı, yani düşürdü. Hemen göstereyim. Şöyle artık böyle kuruluyor mayınlar. Böyle biraz uzun sürüyor. Böyle basıyorsun hop 2 saatte böyle koyuyor. Yani PvP'de siz bunu kullanamayacaksınız. En azından şu tam savaşırken kullanamayacaksınız. Önceden kurduğunuz mayınların etrafında dolanabilirsiniz tabi oradan. Veya raid'de sadece işinizi görecek. Ama PvP'de çok işinizi göreceğini zannetmiyorum. Sadece mavi setseniz, yeşil setle PvP atıyorsanız. O da ağ attığınız için o ara mayını kurabilirsiniz. Yani mayınla PvP biraz zorlaştı. Arkadaşlar toplam 1500 puana ihtiyacınız var. Yine hatırlatmış olayım. 1500 tane puan toplayın. Sonra bence toplamayın. Çünkü çok da iyi vermiyor gördüğünüz üzere. Bir kazma harcıyorsunuz. Ve bunlar zaten bir 25 puan ediyor. Yine de siz bilirsiniz. Şöyle 20 tane zaten her biri 20 puandan bu 400 puan. Bu 140, 280, 560, 560 daha 70'te topladık mı? 630, 630'a 400 ekledik. Zaten 1000, 1040 o, 600 yok, 1030 oldu ve bir 60'lık daha ekledik. 1090, 1090 ve buradan 60 puanımız var. 1090, 1150 ve burada bir 15 puan daha var. 1150, 1165 puan etti. Yani şu an gördüğünüz üzere sezonu bitirdim neredeyse. Birazcık daha kasarsam, birazcık daha şişe toplarsam bu sezon benim için bitti diye. Yani o diğer sezon bitmiş oldu ve bir daha bunları toplamama gerek kalmayacak demek. Tabi toplayıp başkalarına satabilirsiniz. Yani bunun ticaretini yapabilirsiniz. Başka bir konu. Bakalım şu mayın nerede bu? Burada bir yerde olacaktı. Evet, burada. Arkadaşlar yani atışını göstereyim. Bir tane harcayayım sizin için.
Şöyle görün. Gördüğünüz üzere bir hammer gibi işliyor. Eğer bilmeyeniniz varsa görmüş oldunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.